Kısmetse Olur evinin kapıları bugün de sizler için yeniden açılıyor.
Tek kelime söyleyeceğim. Fazla iyi.
Boylu poslu yakışıklı çocuk ya.
Benimle oynama, oynarım seninle, tamam mı?
Ay çok tatlı. Gücü yeten varsa da onu oradan alsın atsın.
Ya oturup efendi efendi susup dinleyeceksin.
Benimle şu andan itibaren muhatap olma lütfen.
Vallahi sen geldin, ben bir terlemeye başladım şu an ya.
Çek var. O zaman Şahin.
Ben bu sezon aşk yaşayacağım. Çok da güzel bir aşk yaşayacağım.
O anda böyle bir kaçamak bakış attım Adnan'a.
Çok yakışıklı görünüyorsunuz.
Tam benlik abi.
Sen insanın gözlerine bakarak konuşamıyorsun.
Konuşamıyorum.
Bak bakayım.
Hayır.
Bir bak bak Allah aşkına.
Bakalım.
<laughs> Allah Allah.
Kısmetse Olur yeni sezonuyla pazartesi günü Kanal D'de.